Teşekkür ediyorum Sayın Bakan. Yakın işbirliğiniz için, her zaman Türkiye ile ilişkilere dostça yaklaşımınız için ve herkese günaydın diyorum. Buongiorno tutti. Sayın Bakan, saygıdeğer Bakan Yardımcıları, Türk ve İtalyan özel sektörünün çok kıymetli temsilcileri, değerli katılımcılar ve basın mensupları. Bugünkü toplantımız vesilesiyle hepinizi selamlıyorum. Türkiye-İtalya Ortak Ticaret ve Yatırım Komisyonu çerçevesinde ilgili kurumlarımızı ve özel sektörümüzü bir araya getiren böylesine önemli bir oturumun gerçekleştiriliyor olmasından büyük memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. İtalya en önemli ticaret ortaklarımızdan bir tanesi, Sayın Bakan'ın da altını çizdiği üzere. İhracatımızda dördüncü, ithalatımızda beşinci sırada yer alması, İtalya'nın stratejik önemini ve İtalya ile ticari ilişkilere verdiğimiz değeri somut bir şekilde ortaya koymaktadır. İtalya ile oldukça dengeli bir ticari yapısına sahibiz. yirmi milyar dolar mertebesine yaklaşan ikili ticaret hacmini en kısa sürede otuz milyar dolar seviyesine çıkarabilmeyi arzu ediyoruz. Sadece ticarette değil, karşılıklı yatırımlarda da İtalya'yı stratejik bir ortak olarak görmekteyiz. Bildiğiniz üzere Türkiye genç ve eğitimli nüfusunun yanında güçlü ve dinamik bir üretim altyapısına sahip olup yenilikçiye, katma değere, tasarıma önem veren bir şekilde üretim tecrübelerimizi her geçen gün geliştiriyoruz. Bu da İtalyan ve Türk firmaları için pek çok sektörde ortak yatırım, ortak iş ve ortak ticaret fırsatları anlamına gelmektedir. Farklı fırsatları birlikte değerlendirerek ortak fayda temelinde yeni projelere imza atabiliriz. Bugünkü etkinliğimizin de bu doğrultuda önemli katkı sağlamasını umuyorum. Pandemi koşullarına rağmen bu yıl içerisinde İtalya Dışişleri ve Uluslararası İşbirliği Bakanı Sayın Luigi Di Maio'nun on dokuz Haziran tarihinde Türkiye'ye yaptığı ziyaret ve yine Temmuz ayında düzenlediğimiz JETCO hazırlık toplantısı bizler için önemli ve değerli gelişmelerdir. Bugün JETCO toplantımız ile bu çalışmaları bir adım daha öteye taşımış bulunuyoruz. JETCO toplantımız çerçevesinde resmi ve teknik düzeyde çeşitli işbirliği konuları ele alındı. Biraz sonra sizlerin huzurunda Sayın Bakan Di Maio ile birlikte JETCO ikinci dönem protokolünü imzalayacak olmaktan memnuniyet duyuyorum. Keza iki ülkeden farklı kurumlarımız arasında bazı işbirliği protokollerinin imzalanacak olması da sevindiricidir. JETCO bünyesinde kurulan çalışma gruplarından ve bu çalışma gruplarında ortaya konulan işlerden dolayı da büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Çalışma grupları JETCO mekanizmasının etkin bir şekilde işletilmesi noktasında oldukça faydalı bir rolü yerine getiriyorlar. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Bu vesileyle çalışma grupları katılımcılarına ortaya koydukları özverili çalışmalar ve Türkiye-İtalya ikili ticari ilişkilerinin geliştirilmesi yönünde Sağlamış oldukları katkıdan dolayı özellikle şükranlarımı sunuyor. Bugün ayrıca iş dünyamızın aktif katılımıyla bir yuvarlak masa toplantısı ve ikili iş görüşmeleri oturumlarının yapılacak olmasını da son derece önemsiyorum.